Yakışıklı sunucumuz Çağlar bayramda sevenleriyle Star Gazino'da buluşuyor. on bir Eylül bayram eğlencesi ve on iki Eylül Kadınlar Matinesiyle Star Gazino bayramda kapılarını sizlere açıyor. Siz de bu müthiş eğlenceye ortak olmak istiyorsanız şimdiden yerinizi ayırtın.
Sollama beni, sollarım seni market yarışmamızın ikinci bölümünü Küçük Emrah sunacak. Bakalım nasıl sunuyormuş. Kaşlar zaten hep böyle yukarıya duruyor böyle. Hani ben yetimim ya, hani küçüğüm ya. Ben hiç marketten alışveriş yapmadım abi. Ben yetim, ben yetim, sen öksüz vay. Market yarışması geliyor abi. Gir.
Sporun faydasını bizlere bir kez daha ispatlayan Avni Baba kasamıza ilk ulaşan yarışmacı oluyor.
Sevgili izleyiciler, Avrupalı programında bir rekor kırıldı. Yaklaşık on dört ürünü iki saniye otuz üç salisede. <laughs> Abi de şaşırdı. Abi de inanamıyor, iki saniye mi? Nasıl, ne çabuk geldim falan. Vallahi var ya, yaş yetmiş beş ama helal olsun be. Bak gözlerim doldu, şimdi ağlayacağım.
Deme bana öyle, üzülürüm ya.
Ya Avni abi sen ne kadar hızlı çıktın ya.
<laughs>
Hemen arkandan da Solmaz Sönmez abla geldi. Hala daha ürün topluyor bak arka tarafta. Hemen sayıyoruz sevgili izleyiciler, bakıyoruz. İtikat'ın tavuk e, burgeri, tavuk köftesi tamam. Hemen bakıyoruz. Hantat'ın lahana turşusu tamam. Hemen işaretleyelim bakalım. İtikat tavuk burger tamam. Hantat'ın iki kiloluk lahana turşu demişiz. Sen de iki, beş kiloluk turşu almışsın be Avni amca. Yani seni gören zanneder ki yani evde hiç turşu kalmamış, beş senedir turşu yemiyorsun. Yani niye bu kadar büyük turşu aldın? Evet, e, Sebahat'tan oralet de tamam. Sanki senin bir ufak eksiğin var gibi geliyor ama dur bakalım. Allah hayrede inşallah. Sebahat'in helvası da tamam dedik. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Aa, bir tek lahmacun yok. O da İtikat'ın lahmacunu yok.
Lahmacun yok orada, kalmamış.
Yapma be. Demin biri geziyordu marketin içinde, leş gibi soğan kokuyor. Acaba o mu yedi diyorum, soğanlı soğanlı lahmacun.
Olabilir.
Hepsini alıp yedi mi acaba?
Yedi yedi.
İtikat'ın lahmacunu şu anda yok satıyor. Ee, burada kalmamış. O yüzden amcamız bütün ürünleri eksiksiz getirdi diyoruz. Bütün ürünler tekrar gerisini geriye e, arabaya koyuyoruz amca.
Sıra geldi Solmaz Hanım'ın ürünlerini kontrol etmeye.
Vay işte bu. Dünya güzellik yarışması birincisi. Solmaz Sönmez abla.
Sağ Cavit diyeyim.
Benim ismim neydi? Cavit. <laughs> Demin Cavit diyor bana. Cavit Çağlar. İyi dedim. Devran Çağlar demiyorsun. Sahte sevgililer. Şimdi abla hemen ürünleri sayıyoruz. Hayda, Hantat'ın siyah zeytin, gemlik zeytini tamam mı? Tamam. Önce Hantat'ı bir sayalım. Kuru yemişi tamam. Hantat, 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 hantat. Bakliyatı, e, börülcesi tamam. Solmaz abla sen ne yapmışsın?
Yok yok, lahmacun ararken. Tabii.
Lahmacun ararken çöp.
Canın sağ olsun. Bu bir yarışma.
Senin de...
Ben ağlamıyorum, üzülmüyorum. Sizi tanıdım en iyisi.
Ama ben senin birinci olman için otset oynamıştım.
Sağ ol. Ama ben birinciyim yani.
O kadar moralim bozuk ki şu anda bir çocuk gibi ağlayabilirim.
Ay canım ağlama. Al.
Yavaş makyajım akmasın. O zaman dur, Sebahat'ın oraleti de tamam. Sebahat'ın reçeli, Sebahat'ın helvası da tamam. Seninle işimiz bitti, her şey tamam. Hadi güle güle. Hadi güle güle, hiçbir şey vermiyorum sana. Şaka yaptım, dur gitme. Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Bir daha söyle.
Çok seviyorum.
Bir daha. Ben de seni Sönmez abla.
Çok seviyorum. Hocamı çok seviyorum.
<laughs> İsmail Bey, e, Hantat'ın hem e, yöneticisi, hem sahibi, hem işletmecisi, hem de Aksa Marketlerinin değil mi sahibisiniz. Yani çok başarılı bir insan olmanız gerekiyor ki bu kadar büyük e, şeyler başarmış ve bunların e, arkasında durup bu zeka, bu beyin harika bir olay. Peki Aksa Marketler e, grubu olarak ve Hantat olarak Türk halkına ve yabancılar, az önce İtalyanlar, Fransızlar, Japonlar, herkes alışveriş yapıyor. Yenilikleriniz, yeni projeleriniz var mı?
Yeni projelerimiz var. Çok yakında gelecek. Marketler zincirini çoğaltacağız inşallah. Ürün yelpazemizi de daha genişleteceğiz. Çok yakında et mamullerine de giriyoruz. Sucuk, salam, sosis mamullerine. Ee, halkımıza çok teşekkür ediyoruz bizi tercih ettikleri için. A T V'ye de çok teşekkür ediyoruz. Hepinize gönül dolusu teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, Avrupalı programında bugün Avni Genç, Solmaz Sönmez ablamız güzel bir isim. Yarıştılar. İkisi de birinci oldu bizim gözümüzde. İkisine de ürünleri hediye ediyoruz ama maalesef bir birincimiz olacaktı. O birincimizi de yapımcımız Yunus Akın karar verecek. Çünkü Yunus Akın iyi takip etti. Ee, hemen hatırlatıyorum. Şu anda Avni Bey'in sadece turşusunda bir gramaj hatası var. Hanımefendide de fazlalık döner var ve e, yani ben karar veremiyorum.
O yüzden şimdi marketin e, yarışmalarında prosedürümüz olarak formatımızın gereği birinciye elli euroluk market sahibinden Sayın İsmail Bey'den elli euroluk Gutschein veriyoruz. Birinci Avni Bey olduğu için bunu size takdim ediyorum. Bu ay sonuna kadar istediğiniz günde gelip alışverişinizi yapabilirsiniz. İsmail Bey'den size hediye bu.
Tamam, çok mersi İsmail Bey, çok teşekkürler.
Eğer siz de Sollama Beni, Sollarım Seni yarışmamızı marketinizde yapılmasını istiyorsanız bizi arayın.
Nı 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 nı. Sevgili izleyiciler, haftaya yine market yarışmamızda sollama beni sollarım seni de sizlerle olacağız. Avrupalı programı devam ediyor. Ama abla senin evde şey var mı, plazma T V?
Yok canım benim.
<laughs> Olsun, alırız, yürü gidelim. <laughs>
on yedi Temmuz iki bin on saat on altıda Stuttgart Schlossplatz'ta buluşuyoruz. Yoğun istek üzerine düzenleyeceğimiz meydan halayında Avrupalı kameraları da sizlerle olacak. Çağlar'la meydan halayına hepiniz davetlisiniz.
Evet sevgili izleyiciler, ne yazık ki Avrupalı programının yine sonuna geldik. Haftaya pazar yine aynı saatte görüşmek, birlikte olmak dileğiyle deyip program bitirirken meşhur Ezel dizisinin dayısıyla bitiriyoruz ve diyoruz ki mesele programı bitirmek değil yeğen. Mesele tekrar seyretmek kardeş. Kafada böyle oynuyor ya. Mesele. <laughs> Şey gibi ya, böyle arabaya koyuyorlar yani oyuncaklar böyle kafaya böyle gidip. Mesele. <laughs> Güle güle. Bitti program, hadi eyvallah.
İki yerde bir yabancı, Avrupalı, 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 Avrupalı. İki yerde bir yabancı, ne gidici ne kalıcı, Avrupalı.
Avrupa'nın eğlence merkezi Rumors Diskotek'in katkılarıyla.